Selam millet. Bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Hayat bazen çok koşuşturmalı olabiliyor, değil mi? İşe yetişmek, toplantılar, bitmeyen görevler. Stres hepimizin başının belası. İş, güç, aile, arkadaşlar, her şey üst üste geldiğinde ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Derken insanın nefes almak bile zorlaşıyor. Bu durum hepimizin başına gelebilir. Ama merak etmeyin, ben Doktor Oz ve bugün sizlere stresle başa çıkmanın 5 süper yolunu anlatacağım. Bu yöntemler hayatınızı değiştirebilir. Bu yöntemler hayatınıza biraz daha sakinlik getirecek. Hadi başlayalım. Hazır mısınız? Stresliyken vücudunuzda neler oluyor biliyor musunuz? Kalbiniz gümbür gümbür atar, nefesiniz daralır, kaslarınız gerilir. Bu belirtiler vücudunuzun stresle başa çıkmaya çalıştığının işaretleridir. İşte bu anlarda derin nefes almak çok önemli. Derin nefes almak, vücudunuzun rahatlamasına ve stresin azalmasına yardımcı olur. Derin nefes aldığınızda beyninize bol oksijen gidiyor ve bu da sinirlerinizi yatıştırıyor. 4-7-8 tekniğini deneyin. Bu teknik nefesinizi kontrol etmenize ve sakinleşmenize yardımcı olur. Burnunuzdan 4 saniye nefes alın, 7 saniye tutun. Bu süre boyunca nefesinizi tutmak vücudunuzun oksijenle dolmasını sağlar ve 8 saniyede ağzınızdan verin. Nefesinizi yavaşça vermek vücudunuzun gevşemesine yardımcı olur. Çok basit ama stresi azaltmada birebir. Bu teknikle kendinizi daha sakin ve huzurlu hissedeceksiniz. Şehrin gürültüsünden, kalabalığından uzaklaşıp doğaya çıkmak gibisi var mı? Araştırmalar gösteriyor ki doğada sadece 20 dakika geçirmek bile stresi azaltıyormuş. Parka gidin, ağaçların altında yürüyün, kuş cıvıltılarını dinleyin, toprağa basın. Doğanın tadını çıkarın. Göreceksiniz, stresiniz uçup gidecek. Spor yapmak sadece vücudunuza değil, ruhunuza da iyi geliyor. Koşu, yoga, dans, yüzme, hangisini seviyorsanız onu yapın. Hareket etmek vücudunuzda mutluluk hormonu salgılıyor. Bu hormon da stresi azaltıyor. Haftada 3 gün yarım saat egzersiz yapmaya çalışın. Mindfulness ve meditasyon artık çok popüler. Aslında bunlar çok eski yöntemler. Bilim de artık kabul ediyor ki meditasyon stresi azaltmada çok etkili. Günde sadece 10 dakika meditasyon yapmak bile zihninizi sakinleştirir, odaklanmanızı artırır ve stresi uzaklaştırır. En değerli şey nedir desek, çoğumuz sevdiklerimiz deriz. Sevdiklerimizle vakit geçirmek de stresi azaltır, biliyor muydunuz? Sevdiklerinizle birlikteyken beyninizde mutluluk hormonları salgılanıyor. Bu da sizi daha iyi hissettiriyor. Unutmayın, sevdikleriniz stresle başa çıkmanızda en büyük destekçiniz.
Evet, stresli bir dünyada yaşıyoruz. Günlük hayatın koşuşturmacası, iş yükü ve kişisel sorumluluklar bazen bunaltıcı olabilir. Ama stresin bizi yönetmesine izin vermemeliyiz. Stresi yönetmek için bazı etkili yöntemler var. Bugün anlattığım bu 5 yöntem stresi azaltmanıza ve daha mutlu bir hayat sürmenize yardımcı olabilir. Bu yöntemleri günlük rutininize dahil etmek, yaşam kalitenizi artırabilir. Küçük adımlarla başlayın, kendinize zaman tanıyın. Her şey bir anda değişmez, sabırlı olun. Siz hangi yöntemi denemek istersiniz? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Yorumlarda paylaşın ve daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerimizle size yardımcı olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve mutlu kalın.